Merhaba arkadaşlar. Sürdürülebilir turizm dersimizin altıncı ünitesi olan Sürdürülebilir Turizm Eğitimi konusunu bu dersimizde konuşacağız. Ünitenin amaçları şunlar: bilgi kavramanın önemini kavrayabilme, sürdürülebilir turizmde bilginin etkinliğini açıklayabilme, sürdürülebilir turizm kapsamında olmayan öğelerin etkilerini açıklayabilme, yeşil turizm eğitiminin önemini özetleyebilme, yaşam kalitesini artırmada sürdürülebilir turizm kavramının önemini kavrayabilme bu ünitenin amaçları içerisinde yer almaktadır. Konuya bilgi kavramını açıklayarak başlayalım. Latince bilgi kavramı informato kökünden gelmektedir. Kelimenin anlamı biçim verme, haber verme veya biçimlendirme sözcüklerinin karşılığı olarak açıklanmaktadır. Bilgi genel anlamda akıl yürütme, yargılama, düşünme, okuma, deney ve gözlem aracılığıyla elde edilen, öğrenilen şey ya da düşünsel ürün şeklinde tanımlanmaktadır. Bilginin niteliği açısından bilgi beş tür altında sınıflandırılmaktadır. Doğal bilgi, bilimsel bilgi, felsefi bilgi, sanatın sağladığı bilgi ve din bilgisi olarak arkadaşlar beş tür altında bilginin sınıflandığını görüyoruz. Bilginin kullanımı şu şekilde özetleyebiliriz. Geleceğe yönelik tahminler üretmede, alınacak kararlarda etkinlik sağlama sürecinde, paydaşlarla sağlıklı bir iletişim ortamının kurulmasında, bölge bazında standart bir ürünün ve hizmetin üretilmesinde, ortaya çıkan sorunların çözümlenmesinde veya ortadan kaldırılmasında bilgi bize önemli bir katkı sağlamaktadır. Bilgi temelli olmayan hiçbir uygulamanın sürekliliğinden veya başarısından bahsetmek zor olacaktır. Şimdiye kadar geçmiş ünitelerde de gördünüz, birçok e, konunun bilgi temelli olmadan e, sürdürülebilirlik açısından başarıya ulaşmayacağını veya alınmış kararların veya bundan sonraki alınacak kararların yine bilgi temelli olması gerekliliği yine karşımıza çıkmaktadır. Bilginin turizmin sürdürülebilirliği açısından yaratacağı etkileri ve önemi sürdürülebilirlik ilkeleri çerçevesinde yine üç ana başlık altında incelenmektedir. Turizmin çevresel, ekonomik ve sosyal boyutunda bilginin etkinliği, yani turizmin olumlu etkiler açısından etkin olması için üretilen bilgi ve benzerleri. Diğeri, tüketicilere daha kaliteli hizmet sağlamada bilginin etkinliği, yani tüketicilerin beklentileri, gereksinimleri ve deneyimlerine yönelik yapılan araştırmadan elde edilen bilgiler.
Yerel halkın yaşam kalitesinin artırılmasında bilginin etkinliği, bu kapsamda da ise yerel halkın daha iyi şartlarda yaşam sürmesi ve turizmin gelişiminden olumlu yönde etkilenmesi konusunda elde edilecek bilgiler arkadaşlar. Evet, şimdi bu başlıklar içerisinde baktığımız zaman bilginin işletmeler için, turizm paydaşları için veya turizm planlaması ve politikaları için ne kadar önem arz ettiğini görmekteyiz. Eğer tüketici bilgilerini bilmiyorsanız, tüketicilerin beklentilerini, deneyimlerini bilmiyorsanız alacağınız kararlar, yapacağınız pazarlama politikaları, uygulayacağınız pazarlama politikaları daha doğrusu veya yerel halkın turizme karşı algısını bilmiyor iseniz buradaki hoşgörü düzeyini nasıl tahmin edeceksiniz? Yani yerel halk turizme nasıl bakıyor? Örnek veriyorum. Gelen turistlerin beklentileri ve ürün eşleşmeleri bakımından, değil mi? Bütün bunların, bu, bu ve benzeri konularda elde edilecek bilgi sizin turizm politikalarınıza, turizmle ilgili uygulamalarınıza büyük kolaylık sağlayacaktır. Geleceğe yönelik tüketicilerin eğilimleri, turistlerin, müşterilerin eğilimlerini bilmiyor iseniz gelecekle ilgili işletmelerinize, yatırımlarınıza, turizm politikalarınıza nasıl yön vereceksiniz? Haliyle yetersiz kalınacaktır bu durumda. Onun için bilgiye toplumun her kesimi ihtiyaç olduğu, duyduğu gibi turizm sektörü de turizm biliminin e, nimetlerinden, kaynaklarından, e, teorisinden, uygulamalarından, araştırmalarından yararlanmak durumundadır. Turizm endüstrisi ziyaretçiler ve ziyaret edilen toplumlarda bir takım etkilere neden olabilmektedir. Turizm faaliyetleri ziyaretçi ve ev sahibi toplum, doğal çevre, doğal kaynaklar, yöresel kültür, kültürel miras ve taşıma kapasitesi gibi birçok unsuru içinde barındırmakta ve sürdürülebilirliğe uygun olmayan faaliyetler zamanla tüm kaynakları bitirme noktasına getirmektedir. Turizm faaliyetlerini genel kavramlar, gelişme stratejileri ve turist davranışları başlıkları altında sürdürülebilir ve sürdürülebilir olmayan uygulamalar olarak incelemek mümkündür. Sürdürülebilir turizm ilkeleri incelendiğinde yeşil kavramı ile anlamlı hale geldiği, çevre olguları ile bir bütün olarak ele alınmasının ve yeşil sürdürülebilirliğin hayati önem kazandığı görülmektedir. Yeşil turizm, ekolojik ve çevrenin, yerel halkın, işletmelerin ve turistlerin karşılıklı ihtiyaçlarını dikkate alan sürdürülebilir turizm uygulamaları için kullanılan bir terim olduğunu biliyoruz. Yeşil turizm stratejilerinin amacını herhangi bir ülke tesisinin kırsal veya kentsel alanlarda bulunan turizm faaliyetlerinin olumsuz çevresel ve sosyal etkilerini azaltmaya yönelik veren bir yönetişim mekanizması geliştirmektir. Yine Birleşmiş Milletler Çevre Programı kapsamında yeşil turizm ve eğitimi konusunda turizm endüstrisinin neden olduğu ve yeşil uygulamalara ihtiyaç duyan enerji ve sera gaz emisyonları, atık yönetimi, Biyolojik çeşitlilik kaybı, çeşitliliğin kaybı, kültürel mirasın etkin yönetimi ve su tüketimi gibi konular çözüme kavuşturulmalıdır. Dünya turizmde sürdürülebilirlik ilkeleri kapsamında yeşil turizm uygulamaları ve bazı sertifikasyon örneklerini şu şekilde sıralayabiliriz arkadaşlar. Yeşil Yıldız, çevre dostu işletme paketleri, Earth Check kıyaslama ve sertifikasyon programı, Eko Hotel, Yeşil Küre, Yeşil Anahtar, bunların bir kısımlarını geçmiş ünitelerimizde sizlere detaylı bir şekilde açıkladığımızı hatırlıyorum arkadaşlar. Yaşam kalitesini artırmada sürdürülebilir turizm eğitimi konusunda öncelikle yaşam kalitesini açıklamakta yarar var. Kişinin kendisini bireysel anlamda ne kadar sağlıklı hissettiği, toplum içinde ne kadar iyi hissettiği ve yaşamla ilgili faaliyetlere ne ölçü, ölçüde katılabildiği ile ilgili bir konudur arkadaşlar. Yaşam kalitesi önemli. Bakın hepimizin bir yaşam kalitesi var arkadaşlar. Toplum içinde ne kadar kendinizi hissettiniz, e, toplum içinde yine ne kadar yaşamla ilgili faaliyetlere ne kadar ölçüde katılım sergilediğiniz tutum, katılabilme beceriniz sizin yaşam kalitenizi de ifade etmektedir. Tabii ki bu konuda bireylere de fırsatlar sunulması gerekmektedir arkadaşlar. Bireylerin bu konudaki eksikleri giderilmelidir. Fırsatlar verilerek bireylerin yaşam kalitesini artırma, artırması konusunda e, hem kamu hem sivil toplum örgütleri tarafından yine destekler sağlanmalıdır. So, tatil doyumunun yüksek olması yaşam kalitesi üzerinde genel anlamda olumlu bir etkide bulunacaktır. Turizm endüstrisinin ve sürdürülebilir turizm ilkelerinin yerel halkın refahı ve yaşam kalitesi üzerinde önemli bir etkiye sahip olan unsurlara sahip olduğu görülmektedir. Yerel halktan bağımsız bir turizm anlayışı sürdürülebilir olmaktan uzaklaşmakta ve beklentiyi karşılayamaz hale, e, hale gelmektedir. Eğer yarına bir değer bırakmak istiyorsak, düne ve bugüne sahip çıkarak kültür ve doğasıyla dünyayı yaşanır kılmak durumundayız. Bu cümleden hareket ile hepimize, topluma, bireylere, eğitime, aileye, okullara, değil mi? Ne kadar büyük bir görev düştüğünü hepimiz daha iyi anlayabiliyoruz arkadaşlar. Yani gelecek kuşaklara neler bırakacağız, değil mi? Yaşamımızı, gelecek insanların yaşamını, bugünkü yaşayan insanların yaşam kalitesini ve geleceği düşünmek durumundayız. Gelecek nesilleri de düşünmek durumundayız. Biz şu anda yaşadığımız dünyada bizden önceki kuşakların bıraktığı miras üzerinde yaşıyoruz. Ama e, bunu sürekli biz iyileştirmek durumundayız veya korumak durumundayız arkadaşlar.
Turizm endüstrisinde yer alan yerel halk, turistler, işletmeler ve yerel yönetimler gibi bütün paydaşların bu değerlerin farkına varılması ve sürekliliğinin sağlanması konusunda eğitimlerine ve sahip oldukları bilgileri ve iyi uygulamaları yine geleceğe aktarmalarına ihtiyaç duyulmaktadır.